Değerli arkadaşlar, büyüklerim, küçüklerim, bir sohbetime daha hoş geldiniz diyerek sözlerime ve de sohbetime başlamak istiyorum. Ee, ben bu sohbetimde sizlere önemli bilgiler vereceğim. Biliyorsunuz birçok yönden e, işte ruh ve sinir hastalıkları hastanesinin, hastanelerinde, travma merkezlerinde, psikolojik travma merkezlerinde veyahut da psikoterapistler açısından hastaların tekrar yeniden toplan, topluma kazandırılması bakımından bir, bir rahatsızlık var. Ve bu rahatsızlık insanları çok ama çok derinden etkileyen bir rahatsızlık. Ee, bipolar bozukluk ile ilgili konuşacağız bugün. Bipolar bozukluk ile ilgili bilinmesi gereken önemli bilgiler iki isimli sohbeti hazırlamış bulunmaktayım. Şimdi bipolar bozukluk dendiği zaman yani akla demiştik ki işte bi demek iki demek, polar demek kutup demek, iki kutuplu veyahut da taban tabana zıt bozukluk anlamına geliyor. Yani işte manik depresif olabilir veyahut da remisyonda bipolar affektif bozukluk da denilebilir. Remisyon hastalığın durakladığı dönem demektir. Yani söndüğü dönem demektir. Bipolar affektif bozukluk duygulanım bozukluğu. Yani öyle söyleyeyim size. Duygu durum bozukluğu isimli. Şimdi değişik bir hastalık var. Şöyle söyleyeyim. Bu rahatsızlık maalesef ki ama maalesef insanların yani miz, e, toplumla olan ilişkilerini zedeleyebiliyor. Yani çok ciddi manada olumsuz yönde etkileyebiliyor. Peki bu hastalık yani hakkında genel bir tanımlama yapacak olursak, yani genel perspektiften bakılacak olursa e, hastalığa nasıl yaklaşılması veyahut da bu rahatsızlığa sahip olan çevrenizde olabilir, yakınlarınız, anneniz, babanız, çocuklarınız veyahut da hiç değilse kendinizde de olabilir. Nasıl yaklaşılması gerekiyor? İşte mesela atıyorum bende var diyelim ki. Nasıl yaklaşmam gerekiyor bu hastalığa? Böyle bir hastalığa sahip olan bireye nasıl müdahalede bulunulması gerekiyor? Nasıl e, Bir yol haritası izlenmesi gerekiyor diye soracak olursak. Şimdi öncelikle bir kere hastayı hoş görmek gerekiyor. Yani yaptığı hareketlerden dolayı e, biraz daha işte e, ona karşı tolerans geliştirilmesi gerekiyor. Yani sevgiyle bakılması gerekiyor. E, ilgiyle, ilginin eksik edilmemesi gerekiyor. Bir söz vardır, bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur diye. İlgi ve sevgi temelli olarak o kişiye karşı biraz daha yapıcı tutumlar sergileyerek yaklaşılması gerekiyor, gerekiliyor. Mesela bu siz de olabilirsiniz, kendiniz de olabilirsiniz. Mesela biraz daha işte hastalığım var ama o kişi muhakkak surette bu rahatsızlığı kabul etmek zorunda. Anlatabiliyor muyum? Rahatsızlığı kabul edecek. Evet, bende böyle bir rahatsızlık var. Ben bipolarım. Mesela işte bilgilenecek. Yani diyelim ki şöyle yapabilir. Okuması lazım. Öncelikle kabul edebilmesi için hastalığı hakkında bilgilendirilmesi lazım. Tetkikler yapılması lazım. Nasıl işte kan değerlerine veyahut da başka tahlillere bakılması gerekiyor. İşte e, yani bende böyle bir e, rahatsızlık var. Çünkü biyopsikososyal bir rahatsızlık ve ciddi bir rahatsızlık. Yani e, biyolojik e, kökenli duygu dalgalanmaları olabiliyor. Dolayısıyla e, sosyal açıdan da aynı şekilde, anlatabiliyor muyum? Psikolojik açıdan da terapi, travma odaklı da çalışılması gerekiyor. İşte ben de böyle bir yani çok aşırı agresifim. Yani agresifim derken çok enerjikim, çok e, hareketliyim, atağım, o, e, riskli kararlar verebiliyorum. Riskli davranışlarda bulunabiliyorum. İleriyi geriyi düşünemiyorum. İşte yerimde durduğum yerde duramıyorum. Çok coşkuluyum, heyecanlıyım, kıpır kıpırım. Ee, insanlara karşı çok ciddi manada farklı bir yani olmadık düşüncelere girebiliyorum. Mesela işte atıyorum e, bir anda hiç tanımadığım, statü bakımından benden yüksek olan bir insana atıyorum aşık olabiliyorum. Hani derler ya platonik aşk. Yani ilk görüşte aşk diye. Geçici aşk yani tutul tutkuyla sarılabiliyorum ama sonra mesela atıyorum bırakabiliyorum. İşte bu tür şeyler kendinde görüyorsa, çok riskli hareketlerde bulunuyorsa, yani işte kendini riske atıyorsa kumar gibi veyahut da başka türlü işte e, ekonomik yönden olsun veyahut da fiziki açıdan veyahut da kendine karşı e, sağlığı açısından mesela riskli şeyler yapabiliyorsa, mesela atıyorum e, kesici ve delici aletlerle kendine zarar vermeye kalkıyorsa veyahut da o aletlerle olmadık hareketlerde bulunuyorsa, şaka maksatlı dahi olsa bunu yapıyorsa bu kişiler bir kere gözlem altında tutulması gerekiyor. Müşahede altında tutulması gerekiyor ve bunların iyi bir şekilde incelenmesi gerekiyor. Yani e, üstünde çalışılması gerekiyor. Bipolar çünkü e, çok e, yönlü bir rahatsızlık ve e, şöyle söyleyeyim, günümüzde manik depresif, yani çok aşırı coşku, hareket, yani e, bir anda göz doldurma, yani herkes ondan kurtarıcı rolüne girme. Mesela bazı kişiler şöyle görebiliyor kendisini. İşte ben bipolarım, yani bipolar değilim ama çok böyle kendimi kurtarıcı olarak görüyorum. Adam neredeyse kendini peygamber ilan edecek. Öyle insanlar var. Yani halbuki ilahi olarak kendisi görevlendirilmemiş olsa bile e, maalesef ki ama maalesef böyle insanlar çıkabiliyor. Günümüzde de var. Ondan dolayı bu tür insanların bir kere biraz daha üstünde çalışılması, hararetle çalışılması gerekiyor, gerekiliyor. E, Çünkü çok ciddi bir rahatsızlık. E, Veyahut da mesela e, atak olmayan dönemlerde ise e, işte biraz daha durgun olduğu veyahut da durgun demeyeyim de özür dilerim. Biraz daha depresif olduğu dönemlerde ise çökkünlük, değersizlik, intihar eğilimi, suçluluk, kaygı, bu tür bozukluklar ortaya çıkabiliyor. Ee, biraz daha o dönemlerde intihara karşı e, şöyle söyleyeyim, e, biraz daha yatkın olabiliyor kişiler. Ama özellikle ama özellikle e, ben bundan önce de belirttiğim gibi kumar bağımlılığına da bu kişiler sahipse, kumar bozukluğu, yani gambling disorder dediğimiz kumar bozukluğu rahatsızlığına sahipseler, İngilizce tabirle gambling disorder, yani kumar bozukluğu, e, bu rahatsızlık da varsa ve sürekli ciddi paralar kaybediyorlarsa, riskli davranışlarda bulunuyorlarsa, e, çünkü biliyorsunuz bipolar bozukluğun e, manik depresif e, manik depresifle de e, çok ciddi bir şeyi var. Özür dilerim, majör depresyonla da e, çok ciddi bir kesişim kümesi var ve dolayısıyla bu tür rahatsızlıklarda, kumar oynama bozukluklarında kişiler ciddi bir depresyon atağı yaşayabiliyorlar. Çok ciddi manada depresyon krizlerine girebiliyorlar. Krizlere girdikleri andan itibaren bu depresyondan çıkamadıklarında en kolay yol olarak kendilerince intiharı seçebiliyorlar veyahut da başkalarına zarar verme, eşine, çocuğuna, annesine, babasına, yakınlarına veya mala zarar verme gibi veya canlı başka bir nesneye, e, varlığa, mesela hayvanlara zarar verme gibi e, rahatsız e, semptomlar, bulgular sergileyebiliyorlar. Bunlar da ayrıyeten üstünde hararetle incelenmesi gerekiyor.
Bir kere kişinin ölçülü olması gerekiyor. Ölçülü olması isteniyor kişiden ama ölçüyü de tutturabilmesi çok e, biraz irade meselesi. Ama bunu yapabilmek için muhakkak ki ama muhakkak bir kere çok ana derler ya işte, e, şöyle söyleyeyim size, e, bir anda frene patlamış kamyonları düşünün. E, frenini boşaltırsınız, bir anda son sürat gider, ona dur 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 dersiniz ama durmaz. İçinde bir tane adam vardır. Frenini çekmiştir. Frenini iptal etmiştir. Devreden çıkartmıştır. Durduramazsınız. Ama gün gelir o adam öyle bir durur ki, o kamyon öyle bir durur ki artık çalıştıramazsınız da. Çalışması gerekir. İhtiyaç vardır. İlgisiz olur. İhtiyaç, çalıştıramazsınız. Bir köşede öyle oturur kalır. İşte böyle bir rahatsızlık arkadaşlar. Yani siz tam gaz gidiyorsunuz ve bir enerjiniz bittiği zaman, e, atağınız geçtiği zaman artık bir köşeye çekiliyorsunuz. Öyle kös kös oturuyorsunuz. Ölçüyü bir türlü tutturamıyorsunuz. Çünkü beyindeki biraz e, dediğim gibi e, nörotransmitter, yani bazı hormonların bu konuda e, etkisi de olabiliyor. Salgılanan işte e, bir takım aktiviteler, beyinsel, elektriksel aktivitelerden de kaynaklanabiliyor. Dolayısıyla mesela bu rahatsızlığa sahip olan insanlarda çok hızlı konuşma, bir anda düşüncelerin kafada çok hızlı bir şekilde uçuşması gibi e, neler de ortaya çıkabilir, e, durumlar da ortaya çıkabilir. Çok hızlı konuşma, çok böyle e, mesela işte atıyorum e, biri laf bitmeden başka bir lafa ekleme gibi rahatsızlıklar da ortaya çıkabilir atak dönemlerde. Ondan dolayı dediğim gibi o kişi tam gaz gidiyor. Gittiği zaman, enerjisi bittiği zaman, atağa geçtiği zaman, heyecanı, coşkusu bittiği zaman, o mani dediğimiz dönem bittiği zaman, epizot bittiği zaman, bölüm bittiği zaman daha doğrusu, artık ondan sonra öyle bir depresif hale geliyor ki intihara kalkışıyor. Bir yerde ilgisiz bir şekilde hiçbir şeyden bir haber, öyle oturup kalıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Artık o insanı çalıştıramıyorsunuz. Bir türlü ayağa kalkmak bilmiyor. Çünkü zamanında kendisini yormuş, çok beyindeki bir takım dalgalanmalardan dolayı, biyolojik kökenli dalgalanmalardan dolayı, duygu dalgalanmalarından dolayı maalesef ki ama maalesef kendisini kaybetmiş ve ölçüyü yitirmiş, dengeyi kaybetmiş ve muvazeneyi kaybettiğinden dolayı artık o kişi öyle bir köşede oturuyor duruyor ve kimse onu çalıştıramıyor. Bir türlü harekete geçiremiyor. Dürtüyorsunuz ama hareket etmiyor. Ve işte böyle bir dönemlerde o kişilerin muhakkak surette intihar konusunda o kişilere karşı uyanık olunması, teyakkuzda olunması gerekiyor, gerekiliyor. Neden? Çünkü Allah korusun bu tür insanlar bu dönemlerde intihar etmeye e, meyilli olabilirler. Yani bir köşeye geçip oturduklarında, bütün enerjilerini kaybettiklerinde, ataklarını, hele bir de yaşama sevinçlerini kaybettilerse ve de bir de travmaları varsa, Allah muhafaza, Allah muhafaza psikolojik travmaları da varsa muhakkak surette o kişilerin gözlem altında tutulması, rehabilite edilmesi ve tekrar yeniden topluma kazandırılması gerekiyor, gerekiliyor arkadaşlar. Bipolar bozukluk, <coughs> özür dilerim. <coughs> Bipolar bozukluk üstünde hararetle çok ama çok önemli bir şekilde durulması gereken bir rahatsızlık. Ondan dolayı ilaçları muhakkak surette kullanılması gerekiyor. Bipolar bozuklukla ilgili doktorunuzla konuşmanız sizin açınızdan en doğru yöntem olacaktır. Doktora gitmekten çekinmeyin. Psikoterapistinizle de konuşun ve terapi almaya çalışın arkadaşlar. Yeniden hayata odaklanabilmeniz için. Çünkü bipolar bozukluk eğer ki önlemini alındığında ve tedaviye erken başlandığında pekala sonuçlar verilebilir, pekala güzel sonuçlar alınabilecek nedir? Bir rahatsızlıktır. Ondan dolayı ne yapmanız gerekiyor? Önlemini alacaksınız, tedbiri alacaksınız ve tedaviye erken yönden koruyucu tedaviye ve diğer bütün tedavi yöntemlerine palyatif olsun. Aynı şekilde başlayarak özel tedavi olsun. Ne yapılması gerekiyor? Muhakkak surette önlemin alınması ve bir an önce e, bu yönde rehabilite yani e, edilmesi gerekiyor bu hastalığın. Yani eski fonksiyonlarına o kişinin geri kazandırılması gerekiyor. Çünkü rehabilitasyon demek biliyorsunuz sağlık açısından tıbbi yönden e, insanların kaybettiği işlevlerine tekrar yeniden kazanması, kazandırılması demektir. Bunu da bilmiş olun arkadaşlar. Evet, ben burada şimdi ne yapmış oldum? Bipolar bozukluğu tanımlamış oldum. Bipolar bozuklukla ilgili bilgiler vermiş oldum. Bipolar bozuklukta bulunan rahatsız, rahatsızlığa sahip olan insanların ne gibi davranışlar sergilediklerinden bahsetmiş oldum. Ve bununla beraber bipolar bozuklukla ilgili olan insanlara karşı uygulanması gereken yöntem, onlara karşı nasıl davranılması gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Ee, bununla ilgili bilgi vermiş oldum arkadaşlar. Bipolar bozukluk ile ilgili bilinmesi gereken önemli bilgiler iki isimli sohbetimizdi bu. Evet, bipolar bozukluk önemli bir rahatsızlık ve ciddiye alınması gerekiyor. Çünkü kişi kendini kaybedebiliyor. Kendine sözler veriyor, tutamıyor arkadaşlar. Yeminler ediyor. Kumar oynamayacağım diyor. Öfkelenmeyeceğim diyor. Rahat duracağım diyor. Kıpır kıpır olmayacağım diyor. Heyecanlanmayacağım diyor ama bir türlü yerinde duramıyor. Çünkü neden? Biyolojik kökenli duygu dalgalanmaları var arkadaşlar. Onların muhakkak surette tespit edilip ne yapılması lazım? Üstüne gidilmesi gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bu rahatsızlık tavsiye verilerek geçirilebilecek bir rahatsızlık değil. Muhakkak ama muhakkak doktorunuzla bu konuyla ilgili olarak görüşmeniz ve bu konuda erken yönden, erken yoldan rahatsızlığın tedavisinin tedavisine başlamanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü Rahatsızlık ilerleyen safhalarda Allah korusun şizofrene, eğer depresif, majör depresyonla da biliyorsunuz kesişim kümesi var. Çünkü depresif dönemi de var bunun ve baba bir depresyon yaşarlar yani, çünkü bu rahatsızlığa sahip olan kişiler çok baba bir depresyon yaşarlar. Eğer ki bipolar bozukluğun depresyon epizodundaysanız çok ciddi bir rahatsız depresyondur. Yani majör depresyon sadece bu rahatsızlığa sahip olan kişilere bakarak bipolar bozukluğun depresyonu çok ciddi ve baba bir depresyondur ve kolay kolay geçmez arkadaşlar. Hele hele çok ciddi yönden e, bunalıma girecek öyle e, riskli davranışlarda bulunduysanız, kumar gibi veyahut da işte adam yaralamak gibi, cinayet gibi, cinnet gibi, yani çok ciddi manada Allah korusun yani düşünsenize e, geri dönülmesi mümkün olmayan hareketlerde bulunduysanız, mesela bir taciz olayı gibi, istismar gibi, artık bundan sonra o kişi adli yönden de çok ciddi manada sıkıntılar yaşar. Aynı zamanda bununla beraber e, şöyle söyleyeyim size, psikolojik olarak da ciddi manada toplumdan dışlanma gibi bir durumla da karşı karşıya gelebilir ki bunların ne olması gerekiyor? Bir kere bir an önce bu kişilerin tespit edilip üstünde hararetle ne yapılması gerekiyor? İncelenmesi gerekiyor. İlgili merciler tarafından, devletin ilgili kurumları tarafından. O da devletle ilgili bir konu. Dolayısıyla demek istedim bu konuyla ilgili işte arkadaşlar benim size söyleyeceklerim bu kadar. Bipolar bozukluk, bi iki demek, Latince'de polar kutup demek. İki kutuplu mizaç bozukluğu, duygu durum bozukluğu, e, taban tabana zıt bozukluk. Yani kişi bir türlü ölçüyü tutturamıyor, orta yolu bulamıyor. Elbette ki remisyon dönemleri oluyor. Yani söndüğü dönemler, hastalığın söndüğü dönemler, görülmediği dönemler oluyor. Ama ne olursa olsun bu kişilerin itidalli olması gerekiyor arkadaşlar. İtidal, yani muhakkak surette bu kişilere bilgi verilmesi gerekiyor, aydınlatılması gerekiyor. İşte ben de burada ne yapıyorum? Gerekli bilgileri bipolar bozuklukla ilgili vermeye çalışıyorum. Yani benim e, size söyleyeceklerim bu kadar. E, önemli bir hastalık, ilerleyen safhalarda eğer tedavi edilmezse şizofrene, delüzyonel bozukluklara ve hezeyanlara, düşünce bozukluklarına, olmadık şeyleri kafasında tasarlama, psikoz da olabilir çünkü. Mesela işte gerçeği yanlış algılama, yani duygu ve düşün, duygusal ve düşünsel olarak gerçeklerden uzaklaşma, psikoz deniyor buna. Yani bu tür durumlarda ortaya çıkabilir ve aynı zamanda Allah muhafaza sanrısal bozukluk, yani e, işte e, delüzyonel bozukluk ve aynı zamanda Ne e, hezeyanlar, düşünce karmaşası, yanlış düşünce karmaşası, yani düşünce sanrısı dediğimiz hezeyanlar ortaya çıkabilir. Yani yanlış düşünme, yani bildiği halde yanlış düşünme ortaya çıkabilir. Ve bununla beraber bir takım dürtü kontrol bozuklukları da varsa, mesela onyomani gibi alışveriş bağımlılığı, trikotillomani, saç yolma hastalığı, gambling disorder, kumar oynama bozukluğu, bununla beraber e, mitomani, yalan söyleme hastalığı, e, ve yangın çıkartma hastalığı, Firomani miydi? Öyle bir şey olacak. Tam hatırlamıyorum şu an. E, fir, fire demek, fir demek İngilizce'de yangın demek. E, işte yani yangın çıkartma, yani ateşle oynama hastalığı gibi dürtü kontrol bozuklukları, impulsif control disorder dediğimiz dürtü kontrol bozuklukları da ortaya çıkabilir. Bunlarla beraber eşdeğer derecede bu hastalığınız varsa, bu tür rahatsızlıklar varsa, ya alışveriş yapmada en kendinizi tutamıyorsanız, kumar oynamada tutamıyorsanız veyahut da yalan söyleme gibi veyahut da işte başka türlü yangın çıkartma gibi e, rahatsızlıklar varsa, yani ne bileyim daha birçok mesela saç yolma, kimi insanlar saç yolarlar sürekli, tırnağını yiyen insanlar vardır. E, ve bu rahatsızlık aynı zamanda bir de şunu söyleyeyim size arkadaşlar, obsesyonlarla da biraz bağlantısı olabilir. Yani e, bağlantısı e, vardır diyebilirim. Çünkü obsesyon gerçi ayrı bir kategoride, segmentte incelenmesi gerekiyor ama obsesyonlar da ayrıyeten e, her ne kadar ayrı bir kategoride incelenmiş olsa bile e, bipolar bozukluğun ayrıyeten ilerleyen safhalarda dürtü kontrol bozukluğuyla beraber obsesyonlara dönüşme ihtimali de olabilir. Yani mesela işte kişi çok tırnak yiyorsa veyahut da saçlarını yoluyorsa ilerleyen süreçlerde e, halinden özellikle bayanlarda e, bu çok sık rastlanır. Mesela işte e, temizlik takıntısı gibi, mesela işte evini çok temizleme mesela veyahut da kendi vücudunu temizleme işte veyahut da e, etrafını temizleme, yani çok ciddi manada ortaya çıkabilir. Ondan dolayı işte bayanlar tırnağını çok yer, saçını çok oynarlar. Ondan dolayı ilerleyen safhalarda takıntılara da ne yapabilir? Dönüşme ihtimali olabilir. Yani trikotillomani açısından söylüyorum. Erkeklerde kumar oynama daha çok sık gözükür, biraz daha. Alışveriş özellikle bayanlarda biraz daha sıktır diyebilirim. Arkadaşlar vereceğim bilgiler bu kadar. Bipolar bozukluk ile ilgili bilinmesi gereken önemli bilgiler iki isimli sohbetimi burada bitirmek istiyorum. Ee, bipolar bozukluk tedavi edilmesi gereken önemli bir rahatsızlık, biyopsikososyal, aynı kumar bağımlılığı gibi gambling disorder.
Yani çok ciddi bir, bir rahatsızlık ve bunun üstünde hassasiyetle durulması gerekiyor arkadaşlar. Hassasiyetle durmanız gerekiyor. Çünkü günümüzde bipolar bozukluğa sahip olan kişiler ilerleyen safhalarda tedavi olmadıklarında Allah muhafaza etrafına zarar verdikleri gibi kendileri intihara kalkışıyorlar ve bunu da başarıyorlar arkadaşlar. Maalesef ki bu konuda da başarılı olabiliyorlar. Bu konuların bir an ön-, bu insanların bir an önce tespit edilip tekrar yeniden rehabilite edilmesi ve eski sağlığına geri döndürülmesi gerekiyor. Yani bir şekilde artık elektrik tedavisi mi, E K T mi veya E G, E, T M S mi, transkranyal manyetik uyarım, T M U dedikleri veyahut da transkraniyal manyetik stimülasyon, yani stimülasyon demek uyarım demek ve bununla beraber şöyle söyleyeyim size, e, ilaçlarla oral yönden veya e, şey, e, enjeksiyon açısından veyahut da o da olmazsa e, şöyle söyleyeyim, psikoterapi, travma terapisi. Bunlarla beraber bir şekilde bu kişilerin ne olması gerekiyor? Eski sağlıklarına yeniden döndürülmesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü rahatsızlık çok ciddi boyutlarda, artık toplum gidiyor arkadaşlar. Gerçekten nereye gidiyoruz? Yani cinayetler işleniyor, cinnetler geçiriliyor. Maalesef ki ama maalesef üzülerek söylemem gerekiyor ki bu kişileri, bu, bu, bu durumları yapanlar da kamu çalışanları, polis mesela, jandarma gibi, asker gibi. Bakıyorum yani gerçekten bu rahatsızlığa sahip birçok e, emniyet çalışanı ve aynı zamanda asker çalışan var. Ve bundan dolayı işini kaybediyorlar, eşini kaybediyorlar, çocuklarından oluyorlar ve en son kendilerine zarar veriyorlar, mallarını kaybedebiliyorlar. E, bunların bir an önce topluma kazandırılması ve bununla beraber e, yeniden hastalıklarından kurtulmaları gerekiyor arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Bipolar bozukluk önemli bir rahatsızlık. Muhakkak surette tedavi alınması gerekiyor ve gerekiyorsa ilaçlar belli dozlarda azaltılarak veya yükseltilerek veya sabit bırakılarak belki ömür boyu, belki de çok uzun süreli olarak kullanılması ve dikkatle üstünde ne yapılması gerekiyor? Bu hastalığın durulması gerekiyor. Ama muhakkak benim size tavsiyem bir travma terapisiyle, bir terapiyle, terapistle görüşün arkadaşlar. Psikoterapi de alın. Gerekiyorsa evliyseniz çift terapisi alın arkadaşlar. Çift terapisi de çok işe yarar. Bu konularda size lazım olması gerek, lazım gereken önemli bunlar bilgilerde diyeyim ve ben burada sohbetimi bitiriyorum. Her şey bitiriyorum. Kalın sağlıcakla, her şey gönlünüzce olsun değerli arkadaşlarım.